Yeğenlerimden bir şans istiyorum.
Yeğenlerinizden.
Evet. Bana yardımcı olmalarını istiyorum. Durumları çok iyi. Onlara ulaşmak istiyorum. Benim durumum çok kötü. Yani bana destek vermelerini istiyorum. Açım. Çok kötü durumdayım.
Maddi olarak destek vermelerini istiyorsunuz haliyle. Şimdi şöyle baştan bir alalım. Yeğenlerim dediniz, yani hangi akrabanızın çocukları oluyor onlar?
Abimin çocukları.
Abinizin çocukları.
Ama
Kaç tane yeğeniniz var?
iki tane biliyorum ben.
Bir tane.
Ama şöyle söyleyeyim. İki tane olduğunu da tam emin değilim ama abim cezaevinde öldü benim.
Allah rahmet eylesin.
Abim cezaevine girdiğinde yengem hamile falan değildi. Soyadlarımız aynı ama abimden olmadığı için ben bunu ispat edemiyorum. İspat edemediğim için de bana hiçbir şekilde yardımları olmuyor.
Abiniz neden cezaevine girdi? Ne kadar yattı cezaevinde?
Abim babamın yanında çalışıyordu. Bir dükkanımız vardı. Orada işi çok güzel öğrendi. Esnaflık öğrendi, işi öğrendi. Babamın güvenini kazandı önce. Abimle benim aramda aşağı yukarı 12-13 yaş var. Benden çok çok büyük abim.
Büyük sizden.
Arsa işine girdi abim. İnsanlardan arsa aldı. Otopark işletmeciliğine başladı. Para çok güzel geliyordu, akıcıydı, iyiydi. Çevre edindi. Arkadaş ortamı kurdu. Sonra bir kafe açtı. Derken daha da büyüttü ilişkilerini. Daha çok çevre kurmaya başladı. Çünkü zekiydi, akıllıydı abim. Esnaflık yönünden çok iyiydi. Sonra arsa işine girdi. İşte arsa işine girince de bir takım yolsuzluklar yapmış. Biz bunu duyduk. Ve bu abim.
Kim yapmış? Abiniz.
Ve bundan dolayı cezaevine girdi.
Yolsuzluğa bulaşmış.
Evet.
Ne kadar yattı cezaevinde?
Abim aşağı yukarı cezaevine girdikten sonra 12 yıl sonra, 12-13 yıl sonra öldü zaten. Cezaevinde öldü.
Daha fazla ceza yedi belki ama 13 yıl sonra rahmetli oldu yani, öyle mi?
Nitelikli dolandırıcılık olduğu için
Ha, belki 20 yıl, 20 yılı geçiktir fazla.
fazla. Çünkü bayağı bir yattı.
Ama o 13 yılın sonunda rahmetli oldu.
Rahmetli oldu.
Şimdi öbür meseleye gelelim. Dediniz ki yengeniz, abiniz hapse girdiği zaman hamile değilmiş.
Şöyle abim cezaevine girdiğinde yengem hamile değildi. Çünkü görüşlere beraber gidiyorduk bazen.
Abiniz hapse girdikten ne kadar sonra doğdu çocukları?
Ben çocukların doğduğunu şöyle biliyorum. Abimin cenazesinde öğrendim.
O kadar yıl sonra. Çocuklar büyümüştü o zaman yani.
Abim öldüğünde biz cenazeye gittik. Yengem yoktu. Eş, dost, akrabalar yengemin imam nikahlı biriyle
Biri var hayatında ki öyle oldu.
biri olduğunu öğrendim. Ondan sonra ben araştırdım ama yengemi bulamadım. İzini kaybettim. Çok aradım ama maalesef cenazeden sonra bulamadım ben yengemi. Daha sonra bir sosyal medya hesabından abimin yapmış olduğu arsalar, kafeler, oranın önünde çekilmiş bir çocuklar resmini gördüm. Ve ondan sonra zaten tabii size ulaştım ama çocuklar tabii o zaman 15-16 yaşlarında boylu poslu çocuklardı.
O vesileyle ulaştınız bu. O zaman.
Tabii yani o zamanki gördüğüm resimler. O yüzden size ulaştım.
Ha o zaman onları gördünüz ama yine ulaşamadınız, irtibat kuramadınız. Daha sonra yine bayağı bir zaman geçti demek ki.
Çok aradım.
Anladım.
Yanlarına gitmeye kalktım, konuşmadılar benimle. Buldum çünkü abimin yaptığı yerler de yani inşaatlar, kafeler abimin yaptığı yerler olduğu için ben oraya gittim. Onlarla görüşmek istedim ama yüzüme dahi bakmadılar.
Neden?
Dedim ya, öz yeğenlerim değil aslında. Başkasından olduğu için ben bunu ispat edemedim.
Siz kendinizi nasıl tanıttınız onlara?
Ben onlara
Ben sizin amcanızım mı dediniz, ne dediniz?
soy ismimiz aynı olduğu için ben amcanız dedim ama
Ha yüz yüze de gelmediniz siz. Ha.
ben sadece çalışanlara soruyordum. İşte buranın sahibi nerede? Telefon numarası var mı? İrtibat kurabilir miyim? Sürekli kapıya konuluyordum. Yani atıyorlardı, istemiyorlardı.